According to the tobacco products control Act two thousand seven. Thank you.
请注意，蓝外国际机场根据烟草管制法，二零一七年从二零一九年二月。
Merhaba değerli izleyiciler. Uzun zamandır sizlerle Makedonya Üsküp konusunda bilgiler paylaşıyorum. Bugün paylaşacağım bu video biraz uzun ama işinize yarayacak. Üsküp'e gelmeden, Makedonya'ya gelmeden Makedonya hakkında birçok konu hakkında bilgi sahibi olacaksınız. En çok merak edilen ise havalimanından şehir merkezine nasıl gelebiliriz diyorlar. Bunun iki yolu var. Bir, ya otobüs kullanacaksınız. O da her saat başı yok. Günde iki, üç, dört sefer var. Uçuşunuzdan önce de olabilir, çok çok sonra da olabilir. Yani saatler genelde denk gelmiyor. Denk gelirse de şansınıza. Denk gelmezse de taksiyle şehir merkezine gelebilirsiniz. Yaklaşık yirmi yirmi beş euro bir ödeme alıyorlar. Şehir içindeyken acil bir durumda taksi kullanmanız gerekiyorsa da mutlaka konumu doğru verin. Örneğin şu marketin arkası, şu otelin yanı gibi söyleyin. Navigasyon nedense doğru çalışmayabiliyor. Örneğin taksi uygulamasında verdiğiniz adrese gelmeyebiliyor. Veya adresinizi bir arkadaşınızla paylaşırsanız şu konumdayım, gel bir kahve içelim dersiniz. Evinize davet etmek isterseniz adres yanlış çıkabilir. Konuma gelemeyebilirler. Bu yüzden filanca marketin karşısı, filanca restoranın yanı, filanca otelin arkası diye tanımlamanız daha iyi olacaktır, anlatmanız daha iyi olacaktır. Çünkü sorun yaşayabilirsiniz konumlarda. Şehir içi ulaşım genelde taksilerle veya toplu taşıma araçlarıyla yapılıyor. Toplu taşıma araçları seyrek. Yani Türkiye'deki gibi peş peşe arda arda seferler bulamazsınız. Mecbur kalıp taksi kullanacak olabilirsiniz. Taksi kullanacağınız zaman ise mutlaka taksimetreyi açtırın. Taksimetreyi bazıları açmayabiliyor. O durumda sorun yaşarsınız. Veya yerli uygulamalar var. Yerli taksi uygulamaları var. Onları kullanırsanız hiçbir problem yaşamazsınız. Biz onları kullanıyoruz ve herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Çünkü en azından fiyat yazıyor. Fiyat yazdığı için de bir sıkıntı yaşamıyoruz. Toplu ulaşım genelde bu iki katlı otobüslerle veya tek katlı otobüslerle sağlanıyor. Nostaljik bir görüntü sunuyor. Yani Londra'daki gibi böyle iki katlı otobüslerle toplu ulaşım mümkün.
Veya böyle tek katlı otobüsler var. Duraklarda böyle cadde boyunca zaten binilebiliyor. Toplu ulaşımı kullanabilmek için de biniş kartı almanız gerek. Genelde içerisinde yüz denarlık bakiyeli kartlar satıyorlar. Partizanski Caddesi'ndeki büfelerde var. Her yerde de bu kartları bulamayabilirsiniz. Herhangi bir I D kartınız olmadan da bu toplu ulaşım kartlarını satın alabilirsiniz. Kredi kartı da bu noktalarda geçerli oluyor. Bu otobüslerle Kanyon Matka'ya kadar gidebilirsiniz. Şehir genelde güvenli. Gece gündüz fark etmeden, sorun yaşamadan rahatça dolaşabilirsiniz. Gece atıştırmalık bir şeyler isterseniz de nehir kenarının sonunda büfeler var. Orada genelde köfte vesaire satıyorlar, ekmek arası vesaire. Akşam saatlerinde de bayağı bir kalabalık oluyor hatta önü. Veya Türk çarşısında bazı mekanlar var, geceleri açık olanlar. Onlara gidebilirsiniz. Yine Makedonya Caddesi'nin etrafında dilim pizza satan büfeler var. Oralardan da atıştırmalık alabilirsiniz. Veya Partizanski Caddesi'nin ilerisinde buranın çok meşhur börekçileri var. Gece saatlerinde gece mekanlarından çıkanlar o börekçilere gidiyorlar. O börekçilerde de karnınızı doyurabilirsiniz. Yani Türkiye'deki gibi çorba kültürü vesaire yok akşam saatlerinde. Mekandan çıktıktan sonra genelde gençler börekçilere gidiyorlar. Geldiğinizde konaklayacağınız yeri seçerken de dikkatli olmalısınız. Örneğin bir arkadaşınızın yanında kalacaksanız, herhangi bir resmi yerde kalmayacaksınız. Oteldir, hosteldir. Mutlaka adresinizi karakola bildirmeniz gerekiyor. İki gün içerisinde. Bunu geçirirseniz, bildirmezseniz çıkışta size beyaz kartonun nerede diye polis sorabilir. Bu durumda ceza yersiniz. Arkadaşınızın yanında kalacaksanız arkadaşınız mutlaka adresinizi bildirmeli. Otelde kalacaksanız herhangi bir sıkıntı yok. Türkiye'deki gibi kimliğinizi zaten pasaportunuzu, kalış yerinizi bildiriyorlar. Beyaz karton almaya gerek kalmıyor. Genelde trafik ışıklarında duruyor araçlar. Bazı yerlerde ise trafik ışıkları olmamasına rağmen yaya önceliği var. Ancak son dönemde yayalara yol vermeyen sürücüler nedeniyle trafik kazaları meydana gelebiliyor. Üsküp'te gece hayatı İstanbul'daki veya İzmir'deki gibi canlı da değil. Örneğin saat ondan sonra genelde şehir sessizleşiyor. Şu anda nehir kenarındaki kafelerin olduğu sokaktayım. Akşam saat on olmasına rağmen pek dolu değil. Yine de eğlenmek isterseniz bu sokağa gelmeniz gerekiyor. Veya Debar Malo çevresindeki kafelere gitmeniz gerekiyor. İstanbul'daki veya İzmir'deki canlılığı arıyorsanız buradaki mekanlarda bulamazsınız. Dediğim gibi akşam ondan sonra şehir epey bir sessizleşiyor.
Şu anda nehir kenarındaki kafelerin bahçesi. Genelde gündüz saatlerinde daha dolu oluyor buralar. Şehrin meydanı da genelde yaz aylarında kalabalık oluyor. Görüldüğü gibi böyle birkaç seyyar satıcı var. Mısır falan satıyor işte. Onun haricinde de meydanda insanlar banklarda oturuyor. Burası da şehrin en işlek caddelerinden Makedonya Caddesi. Şehrin kalbi olarak biliniyor. Alkollü mekanlara giderseniz de alkol öyle pahalı değil. Ortalama iki ya da üç euro civarına bira falan içebilirsiniz. Yani market fiyatının yaklaşık iki üç katı. Kafe ve restoranların hemen hemen hepsinde de fiyatlar bu şekilde. iki ile üç euro arası bira fiyatları. Yani değişkenlik göstermiyor. Üsküp'e geldiğinizde şehir parkına gelmeyi ise sakın unutmayın. Şehir parkının içerisinde yer alan kafede oturabilirsiniz, kahve içebilirsiniz. Gayet güzel, asırlık ağaçların içerisinde harika bir park. Genelde hafta sonları nefes almak için birçok Üsküplü hava sıcak olduğu zamanlarda bu parka akın ediyor. Yaz kış aslında bu park dolu. Park görüldüğü gibi gayet güzel, yeşillikler içerisinde harika bir park. Genelde bisikletle gelen kişiler oluyor veya şurası evcil hayvan olanlar için bir oyun parkı. Köpeklerini burada getirip oynatıyor birçok kişi. Bugün biraz sakin çünkü hava yaklaşık kırk derece civarı. Restoran fiyatları ise Türkiye'den kat kat ucuz. Ana yemekler yaklaşık beş on euro civarında. Türk çarşısındaki restoranlarda gönül rahatlığıyla yemek yiyebilirsiniz. Makedon tarafı diye tabir edilen nehrin sağ tarafındaki, aynı zamanda meydan çevresindeki, Debar Malo çevresindeki restoranlarda yemek yerken ise mutlaka menüye bakın.
Domuz eti mi değil mi sorun. Ama gönül rahatlığıyla yemek istiyorsanız da dediğim gibi Türk çarşısı içerisindeki restoranlara gidebilirsiniz. Veya A V M'lerin üst katlarında restoranlar var. O A V M'lerin üst katlarında yer alan Türk restoranlarında da yemek yiyebilirsiniz. Aşağı yukarı beş on euroya karnınızı doyurmanız mümkün olacaktır. Sabah kahvaltısını, öğle yemeğini, akşam yemeğini hesaba katarsanız yirmi euro gibi bir rakam bir kişi için yeterli oluyor Üsküp'te. Birçok kişi ise Üsküp'te musluk suyunun içilip içilmediğini soruyor. Şehrin dört bir tarafında böyle çeşmeler var. Bunlardan su içebilirsiniz. Aynı zamanda kalacağınız oteldeki veya evdeki musluk sularından da içebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu sular içilebiliyor yani. Hatta Avrupa'nın en temiz suyu. Ohri'ye gitmek isterseniz otogar çok yakın şehir merkezine. Otogardan alacağınız biletle Ohri'ye gidersiniz. Gidiş dönüş bileti alırsanız gidiş biletiniz yüzde elli indirimli olabilir. Onu o an firmaya sorarsanız. Pek pahalı değil zaten biletler. yirmi euroyu geçmeyecektir. Sırbistan'a gitmek isterseniz veya farklı şehirlere, Priştine'ye, Prizren'e, Kosova'ya gitmek isterseniz yine otogarı kullanabilirsiniz. Otogara gitmek için taksi kullanmanıza gerek yok. Dediğim gibi şehir merkezine yakın bir yerde kalıyorsanız otogara kısa sürede yürüyerek gidebilirsiniz. Makedonya'dan, Üsküp'ten ayrılırken tanıdıklarınıza, yakınlarınıza hediyelik bir şeyler alacaksanız, buranın yerel soslarından alacaksanız A V M içerisindeki marketleri tercih etmeniz daha ucuza gelecektir. Dışarıda bu tür ürünleri satan yerler maalesef market fiyatlarından daha pahalıya satıyorlar. Özellikle turlarla vesaire geliyorsanız buna dikkat edin. Marketler dışarıdaki yerlerden daha ucuz. Market içerisinden bu kahvaltılık sosları vesaire alabilirsiniz çok uygun fiyatlara. Şehre kısa süreli geliyorsanız bence telefon hattı almanıza gerek yok. Ama havalimanında veya A V M içlerindeki telefon firmalarında da, telekomünikasyon firmalarında da hat satın alabilirsiniz pasaportunuzla. Kısa süreli gelecekseniz bence internet paketi yapın. Ama uzun süreli kalmayı düşünüyorsanız internet gayet ucuz. Örneğin beş altı euroya ben yirmi gigabaytlık bir internet kullanıyorum aylık. Olacak. Üsküp'te bir ev kiralamak istiyorsanız yaklaşık bir artı bir veya iki artı bir bulabilirsiniz. üç artı bir bulmanız pek mümkün değil. Güzel bir ev olsun, yeni bir ev olsun isterseniz beş yüz euroyu gözden çıkarmak zorundasınız. beş yüz euro olan bu ev tabii ki eşyalı bir ev olacaktır.
bir artı bir de olabilir. iki artı bir tutacaksanız altı yüz altı yüz elli euro civarı bir rakamı gözden çıkarmak zorundasınız. Faturalar ortalama yüz euro gelir. Elektrik, su, aynı zamanda internet faturası ev sahibinin adına olabilir. Bunu ilk başta netleştirin. Faturalar dahil herkes evini kiraya vermiyor. Örneğin beş yüz euroya evi kiraladıysanız yaklaşık yüz euro da faturalar olabilir. Kışın dikkatli olmanızda fayda var. Burada doğalgaz olmadığı için elektrik kullanmak zorundasınız. Hal böyle olunca da elektrik faturaları çok fazla gelebiliyor. yüz elli iki yüz euro elektrik faturasının geldiği evler var. Bunu önlemek için de merkezi ısıtma sistemlerin olduğu dairelerden kiralamalısınız. Onlarda da aylık altmış euro civarı bir ısıtma bedeli ödüyorsunuz. Bu aklınızda olsun. Aynı zamanda bazı binalarda çamaşır makineleri, bulaşık makineleri var. Fakat kurutma cihazı yok. Çamaşırlarınızı ya balkonda kurutacaksınız, balkonunuz yoksa evdeki kurutmalıkta kurutacaksınız. Hani askı şeklinde kurutmalıklar oluyor ya, onlardan alıp onları da kurutabilirsiniz. Çünkü başka türlü mümkün değil. Aynı zamanda depozito genellikle bir ya da iki kira bedeli alıyorlar. Ev sahipleri evden çıkacağınız zaman bu depozitoları vermeyebilir. Evde bir sorun var, evde şunu soruna çıkarmışsınız, son faturaları ödememişsiniz. Ben sana boyalı teslim etmiştim veya bu koltuklarda hasar oluşmuş deyip vermeyebilir. Sözleşmenizi o yüzden ona göre yapmalısınız. Biz güvendiğimiz emlakçı arkadaşlarımız var. Onlara yönlendiriyoruz. Onların vasıtasıyla burada şirket kurup oturum izni aldığımız arkadaşlarımıza sorunsuz bir şekilde ev kiralamalarını sağlıyoruz. Genelde emlakçılar kira bedelinin yarısı kadar komisyon oluyor. Bazı emlakçılar ise almıyor. Ev sahibi sizin adınıza komisyon ödüyor. Ama diyelim bir ev kiralayacaksınız. beş yüz euroluk bir ev olsun. beş yüz euro peşinat vereceksiniz. Bir depozito verecekseniz beş yüz euro da depozito olacak. Etti bin euro. iki yüz elli euro da emlakçıya vereceksiniz. bin iki yüz elli euroya o evi kiralayabilirsiniz. Çoğu evde yalıtım olmadığı için de yazın evler sıcak, kışın ise buz gibi olabilir. Evlerin içerisindeki eşyalar genelde eski olabiliyor. Dediğim gibi yeni bir ev kiralayacaksanız beş yüz euro, altı yüz euro civarı gibi bir rakamı gözden çıkarmak zorundasınız. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Herhangi bir sorunuz olursa da yorum kısmından yazmayı veya sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayınız. Ayrıca bu kanala abone olmayı da unutmayın. Çünkü bu tarz videoları sizlerle paylaşmak istiyorum.
Eğer Üsküp'te, Makedonya'da uzun süreli kalmak isterseniz de şirket kurup oturum izni almanız veya ev satın alıp oturum izni almanız gerekiyor. Başka yolu yok. Ya da öğrenci olacaksınız. doksan gün boyunca Üsküp'te, Makedonya'da kalabilirsiniz. Daha uzun süre kalmanız için bu yolları takip etmeniz gerekiyor. doksan gün dolduktan sonra Kosova'ya, Sırbistan'a girdi çıktı yaparsın, vizen uzar diyenlere de sakın inanmayın. Pasaportunuzda oturum izniniz yoksa sadece Makedonya'da doksan gün kalabilirsiniz.